Bugün on beş Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümü. Bugün on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü.
Millete bakın hele.
Ee, bu konudaki duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
on beş Temmuz Türkiye için bir dönüm noktası.
Değerli misafirlerimiz, şimdi de selamlama konuşmasını gerçekleştirmek üzere Haliliye Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mahmut Aynıberk'i kürsüye davet ediyorum efendim.
Türkiye'de Cumhuriyet kurulduğundan bu yana çok sayıda darbe oldu. Bu darbeler genellikle dış kaynaklı oluyor ve milletimize karşı işlenen tertipler bunlar.
Buyursunlar.
Ne zaman Türkiye'de bir kalkınma hamlesi görülse, bir ilerleme görülse, bir yükseliş görülse hep böyle bir darbe girişimi olmuştur. Bundan önceki darbe girişimleri tabii tamamlanmıştı. Bizim yetiştiğimiz darbe girişimleri de oldu. Yetişmeyip büyüklerimizden duyduğumuz darbeler de oldu. Örneğin biz on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesine yetiştik. Ben lise son sınıftaydım. Babalarımız da altmış ihtilaline yetiştiler. Bu darbeler genellikle biraz önce ifade ettiğim gibi dış kaynaklı ve Türkiye'nin yükselişini önlemeye yönelik darbeler. Türkiye ilerlediği zaman bu ülkeler onu bastırmak için, ilerleyişini durdurmak için harekete geçiyorlar ve askeri darbe yaptırıyorlar.
Haliliye Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mahmut Aynıberk'e konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, şimdi de selamlama konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Eyüpiye Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Hüseyin Aslanhan'ı kürsüye davet ediyorum efendim.
Şöyle, Türkiye sıradan bir ülke değil. Türkiye kökünde, tarihinde cihan şumul devlet nüvesi olan bir ülke.
Buyursunlar.
Böyle olunca o nüve her zaman hareket eder ve her zaman yeşerip bir cihan şumul devlet olma potansiyeli taşıyor. Bu sebeple de e, uluslararası emperyalistler e, buna müsaade etmek istemiyorlar.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli arkadaşlarım, on beş Temmuz
on iki Eylül'den sonra da işte birkaç yıl geçti. Ondan sonra Türkiye'de yine bir ilerleme oldu, bir gelişme oldu. Özellikle AK Parti iktidarında.
hain FETÖ darbesinin yıl dönümünde toplanmış bulunmaktayız.
Ondan sonra bu dış güçler on beş Temmuz darbe girişimini planladılar.
İlk defa tarihte
İçerideki işbirlikçileri, önceden tertip ettikleri örgütler vasıtasıyla FETÖ terör örgütüyle bu darbe girişiminde bulundular.
bir darbeye bu ülkede yaşayan unsurlar el ele verip başarı, başarısız kıldı.
Bu defa farklı oldu. Bu defa milletimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ve onun e, çıkın emriyle, başkomutan olarak sokağa çıkın emriyle çıktılar sokağa ve darbeye direndiler ve darbecileri mağlup ettiler.
Dolayısıyla darbe sonucunda şehit olanlara Allah'tan rahmet, gazilerimize ömür boyu sağlık, sıhhatler diliyorum.
Efendim önce sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii benim ismim Mustafa Kemal Apaydın. Şanlıurfa Nezir Derneği il sorumlusuyum. Ee, bugün e, burada valimizin daveti üzerine, Cumhurbaşkanımızın daveti üzerine e, on beş Temmuz'u kutlamak için geldik.
Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Şimdi on beş, evet,
Bir hain on beş Temmuz darbe girişiminin yıl dönümü.
on beş Temmuz darbe girişimi aslında e, bu vatanımızın Y- asırlardır, asırlardır bu vatana yapılan e, düşüncelerin, duyguların, men, menfi duygu ve düşüncelerin e, son dönemde ayyuka çıkmış şekliydi. E, terör örgütleri bizim dirliğimizin, birliğimizin, birlik ve beraber, beraberliğimizin e, artık son bulması gerektiğini düşünüyorlardı. Onun için bizi bizimle vurmak istediler. Bizim askerimizle vurmak istediler. Bizi bizimle vurmak istediler ama biz de bizle onlara karşı geldik. Ee, bunu bil, biliyoruz. Bundan sonra da e, böyle bir e, tehlike olur mu? Olabilir. Ama ve lakin Türk milleti dün olduğu gibi bugün de yarın da e, gelebilecek her şeyin farkındadır. Bu duruşumuz e, kıyamete kadar da böyle devam edecektir.
Bugün Urfalılar meydanda, Rabia Meydanı'nda, Topçu Meydanı'nda bu kalabalığı, bu coşkuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şimdi biz bunun daha kalabalık olmasını arzu ederdik. Ee, Urfa'da şehitlerimiz var. Ee, daha kalabalık olmasını arzu ederdik ama coşku çok güzel. Ee, bizi memnun etti ama daha kalabalık olması bizi daha memnun ederdi.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fethi Doğan, Şanlıurfa Karaköprü, Doğukent Mahalle Muhtarıyım. sekiz yıl önce aynı bu zamanda zaten darbe girişiminde bulunan hain FETÖ terör örgütüne karşı yine sokaklardaydık. Bugün olduğu gibi sekiz yıl geçmesine rağmen aynı günkü gibi yine vatan millet için sahadayız. Milli Birlik ve bayramımız kutlu olsun. Şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet ve mağfiret diliyorum.
Bugün Urfalılar Rabia Meydanı'nı, Topçu Meydanı'nı doldurmuş durumda. Bu coşkuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Urfalılar nasıl ki Fransız'a, İngilizlere karşı savaştıysa hain FETÖ terör örgütüne karşı da aynı şeyde değişen bir şey yok. Tarih değişse de insanlar aynı. Vatan her şeyden üstündür. Vatan sevgisi için buradakilerine herkese de teşekkür ediyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Karaköprü Akbayır Mahalle Muhtarı Ahmet Kaya.
Bugün on beş Temmuz'un yıl dönümü ve Urfalılar burada coşkuyla buradalar. Sizin duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
on beş Temmuz günü bugün burada olduğum gibi o gün darbe girişimin olduğu gün de böyle meydanlarda, böyle sahalardaydık tabi. Rabbim böyle günleri bir daha vatanımıza, milletimize yaşatmaması temennisindeyiz. Rabbim vatanımızı, milletimizi nifak tohumu ekecek olan dış devletlerden veya yabancı insanlardan korusun inşallah. Rabbim bir daha böyle bir acılar bize yaşatmasın.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Vallahi ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu ben Türk'üm. Çok şükür vatanımıza, milletimize sahip çıktık. Şehitlerimize şimdi buradan rahmet diliyoruz. İnşallah bir daha yaşanmaz.
Bugün çocuklarınızla, oğullarınızla, kızlarınızla beraber buradasınız.
Evet.
Bunlar hepsi sizin.
Buradayız ve gururla Türkiye'mizi anlatıyoruz. Türkiye'yi gururla yani yaşıyoruz. Bilmiyorum.
Çocuklar, sizler ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz.
Allah
Allah bir daha hiç göstermesin.
Allah bir daha yaşatmasın.
Amin. Yaşatmasın inşallah.
Daha böyle bir şey olursa sizler herhalde meydanlara çıkarsınız.
Evet, meydanlara çıkarız. Hiç korkmadan çıkarız.
Şehit olmak dileğiyle.
Evet. Evet.
Yaşasın Türkiye.
Yaşasın Türkiye.
Yaşasın Türkiye.
Yaşasın milletimiz.
Ne?
Yaşasın Türkiye.
Yaşasın Türkiye.
Türk'üm bunu.
Yaşasın.
Yaşasın Türkiye. Ne mutlu bayrağımıza. Ne mutlu Türkiye.
Türkiye dest xwe xista tu çi dibê?
Erê valla Xwedê dijge be inşallah tiştekî name inşallah Xwedê yardımcı be devleta me re.
Sebe erdê xwe, sebe Türkiye, sebe insanê xwe tu çi dikî, çi dibê?
Erê seba seb insanê xwe çi dibe me rihê min fedayê Türkiye.
Rihê te fedayê be Türkiye.
Erê erê rihê min fedayê Türkiye.
Ê ku çavê xwe di erdê me de be?
Me jî çavê wan birjî.
Kendisi çok istedi gelmeyi zaten buraya. Ondan beraber çıktık geldik.
Allah bir daha göstermesin böyle bir şeylere.
Amin inşallah.
Peki Urfalılara Türk Türkiye'ye bir mesajın var mı?
Devleta me çavê me erdê Türkiye.
Var inşallah böyle bir şey bir daha yaşatmaz inşallah.
Türkiye hem Türkiye hem Selmanın. Türkiye rihê me fedayê Türkiye devleta me ye.
Arkadaşlar razı ver Allah razı olsun.
Valla devleta me me Xwedê me perişan neke. Me neke nav nigê dijmina inşallah.
Allah razı olsun. Delikanlı seni tanıyabilir miyiz?
Müslüm Doğan.
Bugün bu on beş Temmuz'un yıl dönümü. Neler hissediyorsun?
Hiçbir, sekiz sene önce ben bir, bir buçuk yaşındaydım.
Evet.
Hiçbirisini de hatırlamıyorum.
Peki bugün burada e, kiminle geldin?
Size Sayın Fethi Doğan'la muhtardan.
Peki. Urfalara bir mesajın var mı?
Yaşasın Türkiye.